Eski Başbakanımız Binali Bey Edirne'ye geldi bir ay sonra. Onun açıklaması da aynı ona keza dedi ki biz maliyetleri düşünmeyin, siz üretmeye devam edin, biz gereğini yapacağız. Yani az önce de verdiğim örneklere baktığımızda yani geçen yıla nazaran ne gübre alımımızda yeterli aynı gübreyi alabiliyoruz ne de mazotta aynı gübreyi alabiliyoruz. Yani biz bu açıklamaların ardından üreticiler olarak beklenti daha da yükselmişti. Hani üreticilerimizin, tarımla uğraşan, üreten insanların refah payının daha yükseleceğini ve daha da kar payının yükseleceğini ummuştuk. Ama tabii ki bu açıklanan fiyat hayal kırıklığına uğrattı. Beklentiyi karşılamadı açıkçası.
Günlerdir beklenen buğday alım fiyatları dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı. Açıklamaya göre Toprak Mahsulleri Ofisi'nin sert ekmeklik buğdaya ton başına 6.050 lira alım ve 1.000 lira prim bedeli olmak üzere toplam 7.050 lira ödeme yapılacağı belirtildi. Açıklanan buğday alım fiyatlarını değerlendiren Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, buğdayın kilogram maliyetinin 6 lira olduğunu, açıklanan fiyatın beklentiyi karşılamadığını söyledi.
Bundan bir hafta 10 gün önce Oda Başkanlarımızla birlikte buğday maliyetleri ve buğdaydaki beklentilerle alakalı bir açıklama yapmıştık. Biz başkanlarımızla yaptığımız hesaplamada dekar başına bizim Trakya ortalamasını baza aldığımızda 400 kilogram ortalama alırsak 5.96 yani 6 lira maliyet çıkarmıştık. Ve bu maliyetin karşısında da üreticilerimizin gelecekte de bu işi devam ettirebilmesi, işte refah payını da kattığımızda en azından 8,5 lira olması gerektiğine değinmiştik oda başkanlarımızla birlikte. Tabii ki bugün dün itibariyle Cumhurbaşkanımızın açıklaması üretici olarak bizleri çok sevindirmedi açıkçası. Neden? Çünkü zaten 6 lira maliyet demiştik. 6 lira 5 kuruş fiyat açıklandı. Bunun prim desteği olarak 1 lira fark açıkladı ama bu primi ürününüzü TMO'ya dökerseniz 1 lira prim alacaksınız. Doğal olarak da bu primi önümüzdeki buğday ekim dönemlerine yani sonbaharda. Yani doğal olarak bu ürünü sattığımız gibi elimize geçmeyecek bir rakam. Bu açıklanan fiyatı beklentileri çok karşılamadı. Yani bunu örnekleme yaparsak geçen yılki fiyatlarla geçen yıl mesela 3 ton buğdayla 1 ton mazot alabiliyorduk. 2 ton da gübre alabiliyorduk. Bu yılki fiyata baktığımızda 3 ton buğday sattığımızda 800 litre mazot alabiliyoruz. Mazotu, gübreyi de 1,5 ton alabiliyoruz. Yani gübreden 500 kilo aşağıya çekmişiz. Mazottan da 200 kilogram aşağıya çekmişiz rakamı. Biliyorsunuz Aralık ayında TMO Genel Müdürümüz Edirne'ye geldi. Bize dedi ki maliyetler arttı. Maliyetlerden korkmayın, gübre atımından korkmayın. Yani siz arazinizde yapılması gereken işçiliği, masrafları düşünmeyin, gereğini yapın. Biz size gerekli maliyetleri karşılayacak ve refah payını yükseltecek fiyat vereceğiz. Bunun ardından tabii eski Başbakanımız Binali Bey Edirne'ye geldi bir ay sonra. Onun açıklaması da aynı ona keza Dedi ki biz maliyetleri düşünmeyin, siz üretmeye devam edin, biz gereğini yapacağız. Yani az önce de verdiğim örneklere baktığımızda yani geçen yıla nazaran ne gübre alımımızda yeterli aynı gübreyi alabiliyoruz ne de mazotta aynı gübreyi alabiliyoruz. Yani biz bu açıklamaların ardından üreticiler olarak beklenti daha da yükselmişti. Hani üreticilerimizin, tarımla uğraşan, üreten insanların refah payının daha yükseleceğini ve daha da kar payının yükseleceğini ummuştuk. Ama tabii ki bu açıklanan fiyat hayal kırıklığına uğrattı. Beklentiyi karşılamadı açıkçası.